Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> e, Standoff ikide nasıl gold kasılır onu göstereceğim. E, şöyle bir taktik vereceğim. İki taktik vereceğim aynı anda. Arkadaşlar, öncelikle şunu yapmanız lazım. E, şöyle gold, e, yeni başlayanlar için gold'u nasıl böyle biriktirebilirsiniz? Geldiniz, bütün silahları böyle açtınız. Şurada yüz biriktirip bu markete e, oradan kutu açıp arkadaşlar, yani buradan gelip buradan kutu alıp buradan kutu açıp arkadaşlar üstüne tıklayıp sevmediyseniz markette buna tıklıyorsunuz arkadaşlar. A, denetlerin altında sat diye bir e, kısım var. Bastığınızda orada sıfır on üç yazıyor. Biz sıfır on beşe mesela satacağız. Böyle sıfır nokta on beş diyeceğiz. Yani bu bir arkadaşlar e, nasıl toplanır. İkincisi de arkadaşlar şey yapmanız lazım. Nasıldı? Ha. Şimdi e, heh. Böyle çok kutu açıyorsunuz arkadaşlar. Hep böyle mavi falan geliyor diyelim. Bu mavilerden kanka, e, ay kanka diyorum arkadaşlar. E, sevdiğiniz yoksa böyle sevmediğiniz varsa böyle hep biriktirin arkadaşlar. Ondan sonra böyle gelin markette az bir gold'unuz varsa e, gelin şu, ay maviye tıklayacak, e, açık maviye tıklayacaktık. Fiyat diyoruz. En alttakiler ucuzmuş. Ha. E, buradan ucuzlardan satın alın. on tane ta tamamlayın böyle. Tamamladıktan sonra arkadaşlar bunları birleştirip e, yani bir bütün elde edin. Buradan aldığınızda oradaki şey yaptığınız, yani bunlardan mesela şöyle en altta ucuzları falan. Bakın bu Desert Eagle çıkabilir. Ondan sonra bunlar çıkabilir arkadaşlar. Bunları birleştirip satın. Ben şimdi yapamayacağım. Şu an tam yerinde değilim. Bak bunlar çıkabilir. Yani bir daha tekrarlamak amacıyla göstereceğim. Ee, arkadaşlar şimdi o şeyi anladınız. Ee, yüz dolarım, e, yüz normal paramız var. Market mağazaya geliyoruz. Kutu açıyoruz. Zaten hesabı kurduğunuz zaman e, bir tane kutu veriyor size. Orijinalden şundan şöyle göstereyim falan. E, bu, bu kutuyu açıyorsunuz. Beğenmediyseniz basıp böyle arkadaşlar sat diyorsunuz denetlerin altındaki. Ondan sonra seçin diyorsunuz. Sonra sıfır on üçe iki dolar biz fazla yapacağız. sıfır, yani iki dolar dedim de şöyle göstereyim. sıfır nokta on beş. Yani böyle. Anladınız? Böyle yaparak satabileceksiniz.
İkincisi de böyle tekrar anlatıyorum. Mavi veya gri arkadaşlar geldiği zaman böyle bol bol biriktirin, asla şey yapmayın ki bunlardan bir sürü böyle sekiz tane falan olduğu zaman iki tane de böyle ucuzlarından ya da böyle şöyle diyeyim, ee, bu mesela hangi pahalılarından alın böyle, yani bunların en pahalılarından. Sonra birleştirdiğiniz zaman arkadaşlar mavilerinde en pahalılarından çıkması lazım, yani bu çıkabilir mesela. Böyle bir iki üçü böyle pahalı olanlardan olsun. Ortadan orta ve pahalılardan çıkarsa böyle nasıl desem. Mesela bu mavilerden şu, bu, bu ikisi, e, şundan iki tane olsun. Bundan dört tane olsun mesela. Kaç etti? altı. dört tane de bundan olsa arkadaşlar size vereceği şey ne biliyor musunuz? Yani tam tahminde bulayım arkadaşlar. Fiyat dediğimizde en altta tamam. Size şunu verebilir arkadaşlar. Bak ciddiyim söylüyorum. Bunu verebilir. Sonra bunu verebilir. Böyle rastgele veriyor ama genelde böyle pahalı olan şeylerden aldığınızda bu daha çok pahalı. Bunu kar edersiniz yani. Hmm, sekiz tane gri olsun. Ay sekiz tane açık maviden olsun arkadaşlar. iki tane de siz kendiniz böyle pahalılardan alın ya da çıkmasını bekleyin. Öyle yaptığınız zaman o pahalılar böyle denk artacak şansı, böyle daha pahalı şey çıkacak. Mesela bu çıkabilecek falan arkadaşlar. Bu yüzden bu şey kısmıyla şans yapabilirsiniz. Sonra e, başka şeyler için arkadaşlar e, daha çok var. Daha video devam edecek de. E, şey neyse desem e, konuşamıyorum. Daha e, daha de, e, konuşamıyorum. Evet. Detaylı istiyorsanız daha devamı var arkadaşlar. Nasıl desem iki üç tane daha bilgi var arkadaşlar. Bunlar çok güzel bilgiler. Hmm, bunun için kanalıma abone olun, like atın, video e, beğenin arkadaşlar. Ki diğer e, şeyleri de atayım arkadaşlar. Her gün yeni bir video atmayı düşünüyorum. E, eğer kanalıma abone olup like iki geçerse, daha yeniyiz, iki geçerse e, o yeni iki tane daha göstereceğim. Bir de arkadaşlar Royal Pass görevini şöyle göstereyim. Bu da ekstra olsun. Bunda arkadaşlar şey Arkadaşınızla yapabileceğiniz çok net görevler var. Ben arkadaşımla yapıyorum. Çok hızlı oluyor. Mesela ne yapıyoruz? Da bomba imha modunda bir silah kullan. Heh, bu değil. Bomba imha modunda bıçakla on düşman öldürün arkadaşlar. Mesela bunu arkadaşınız veya A bölgesine gidiyor. Bıçakla siz onu öldürün. Sonra ne diyor? Takım ölüm maçında A V M ile kafadan vuruş yaparak bir düşmanı intikam alın. Bunu da arkadaşımız yaptık. Ben altı kez kendim yaptım. dört kez de o yardım etti. İşte bunları böyle arkadaşınız yapabilirsiniz arkadaşlar. Ve bu bilgiyi de işte bir dahaki videomda vereceğim. İki tane böyle e, easy çok e, ge-, gerekli gold kasma. Bu sezonu sadece dediğim tek şey bu sezonu kasın arkadaşlar. Full kasın. Şimdi bir maç atacağım bomba modunda. Video olsun on dakika sonra kapatacağım arkadaşlar. Maça gireyim, ben geliyorum. Hı. Şimdi diğer oyuncuları bekliyoruz. Ben şuradan bir gideyim. Umarım sesim geliyordur. Az bir şey Star'ınkinin sesini açtım. Şey olmasın diye. Neyse. Hmm, hoparlöre hep elim geldi diye kötü ses gelecektir. Daha demin hile gibi gittim arabanın üstüne. Neyse. Isınma bitsin mi? Ha, başlıyoruz. sekiz dakika olmuş. Dediğim gibi yani ee, bu şekilde yaparsanız arkadaşlar yani kar yaparsınız. Böyle taktik işte, böyle istesem az az böyle gold kasarsınız. İstediğiniz böyle silahlara yakın durursunuz.
Hadi. Öldük. Vursana. Lan. Heh. Hmm, ama şey bilmiyorum arkadaşlar. Şu neydi ismi? Neydi? Stark mı? Stark mı ne? O ee, neydi? Hı, o gelme şansı var mı bilmiyorum arkadaşlar. Gelebilir de gelmeyebilir de. Adamın uçağı güzelmiş. Ama en güzelleri kelebek arkadaşlar. Tamam. Kazandık. Easy. Benim de böyle bazılarını böyle aldım arkadaşlar benden. Bir sadece az bir şey ee, bir yüz gold mu iki yüz gold mu ne yatırdım. On, onların sayesinde bu kadar şeyim var böyle. Diğerlerini böyle kasarak yaptım. Lan! Kim çaldı? Aldım. Lan M dördümü almış. Çakal. Aa yok, M dördümü almamış. Aynısından olduğu için almış arkadaşlar. Ben de hep gördüğümü aldım diyorum. Ve yıldız oyunu. Neyse arkadaşlar. İnşallah videom güzel olmuştur. Videomu e, beğenin, yorum yapın. Bir dahaki videolarda ne gelmesini isteyin böyle. Başka değişik değişik şeyler isteyin. Abi videoyu nasıl düzenliyorsun ya da abi demin <laughs> nasıl şey yapıyorsunuz? Düzenliyorsun ya da diğer video gelsin istiyorsanız like, abone ve yorumları yazın arkadaşlar. Ben göstereceğim size onun taktiğini. Böyle değişik değişik videolar atacağım. Ama yeter ki videomu beğenin. Abone olun. Olmazsanız olmuyor. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Tekrar söylüyorum. Abone olun. Yorum atın. Beğenin. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz arkadaşlar.